1917-18. Yüzyıllarında Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra Ruslarla Osmanlı arasında çizilen sınırdan sonra Türkiye'ye katılan Gürcü bir milletiz. Bu etnik kökenimiz tamamen Gürcistan'a dayanıyor. Yani Rus topraklarına dayanıyor. Daha sonra biz Türkiye Cumhuriyeti topraklarına katılmışız. 1990 muhacirleri diye nitelendirdiğimiz halkımız da oradan yavaş yavaş göç ederek farklı farklı illerde, işte Ordu'dur, Sinop'tur, Artvin'dir, işte Bursa'dır. Bu tür illerde yerleşmiş durumdalar.
Bizim eskiler nasıl yaşamış? Tamamıyla doğayla baş başa. Halen de insanlarımız köylerde, dağ köylerde aynı yaşıyor. Hiçbir kültürünü kaybetmeyen insanlarımız var. Halen de doğal. O eski kültürünü kaybetmeyen insanlarımız var. Misal Maden köyümüz var. Merkezde en dağ köyü, yüksek köy. Kendi tarlasını eker. Kendi hayvanlarını saklar. Tamamıyla dünyayla kopuk.
Ბევრი გათოვლდებოდა. მე ენწინ მინდიეთიდან აქ ჩამოვალ. ბაღნები აქ მყავდა, მე რავი, აქ ახლა თხებ ვაძვებდი, ძროხებ, ცხვრებ ვაძვებდი, ახორ ვიჯებოდი. ყანას ვთხრიდით, ბოსტან თესევდით. იმით ანმანობიდან ბოილე ყალდუქ. ამნაირ კეჭინდუქ იშტე. ხო, ზოლუქლა ზოლე yaşadık yani.
İstanbul'a göç çok oldu buradan. Şimdi şu anda memleketimizde üretilecek böyle bir şey, üretim şeyi kalmadı. Fabrikamız yok. Yani bir şeyler vardı, ormancılık vardı, fabrikalar vardı, lifleva vardı, Karadeniz bakırları vardı. <clears throat> Ne bileyim yani, o zaman orman teşkilatları şeydi, daha yoğundu. Daha iyi bir şeyimiz vardı, gelirimiz vardı. Ama şimdi şu anda bir döner bir bant yok. Şimdi baraj yapıldı, ondan sonra bizim yaşantımız tamamen bozuldu. Ekin ekiyoruz, domates ekiyoruz, domatesler çürüyor, salatalık çürüyor. Yiyemiyoruz. Meyve hiç böyle 8 senedir meyve diye bir şey yediğimiz yok. Evvelden baraj olmadan evvela her şey oluyordu. Ganimetti. Şimdi hiçbir tane bir meyve hep pazara bağlı. Gidiyoruz, pazardan alıyoruz, yiyoruz. O kadar meyve, ne incir, ne uzun, ne bir şey. Biz pekmez yapardık uzundan, tutten, şeyden, meyvelerden, onlardan hiç nasibimizi aldık. Baraj oldu, ondan sonra tamamen bitti.
Nane nauda mala şupure mala ay nane nauda შვიდი თვისა ბულუთი აი.
Annemin kız kardeşi teyzem yol açıkken, sınır açıkken teyzem Batum'a evleniyor. Ama bize yakın. Evlerini bile görüyoruz. Şimdi bile görüyoruz evlerini. Karşı karşıyayız. Evlendi işte ama sonra sınır kapısı kilitlenince biz ondan hiçbir haber alamadık. Acaba oldu mu, olmadı mı merak ettik, soruşturduk.
8 kişi geldiler aşağıdan, Ruslardan. Efendim, dedemi çağırdılar ki sen Türk mü istiyorsun, Rus mu istiyorsun? Dedem de söyledi ki ben Türk oğlu Türk isterim dedi. Benim babam Batum'daydı. Batum'daymış. Tabii ben yokum o zaman. Dedemi gitti anlattılar. Babam Batum'dayken babam da şey var idi, 1 metreden fazla kılıç var idi. Annem çok iyi annem var idi benim, bal gibi annem var idi. Yalnız Adam heslattı mı beş kişiye cevap verirdi. Öyle bir şeydi ki. Annem o babamın kılıcını aldı, dışarı çıktı da onlar sekiz kişi ha. Ama annem üç tane dil biliyordu. Gürcü biliyordu, Türkçe biliyordu zaten, Rusça da biliyordu. Çıktı dışarı da dedi ki Rusça ama. Sizin başlarını keserim dedi, çekti kılıcı. Başlarını keserim, buradan defolun. O zaman korktular da benim kapıya hududu çaktı. Burası 18 köydü zamanda. 12 orada kaldı, altı burada kaldı. Burası da annem olmasaydı burası da oraya kalacaktı. Şimdi burası annem kurtarmıştır.
Şimdi bu sınır çizilirken Rus subaylarla bizim subaylar heyetleri geliyor. Rus subayın elinde bir kilise, bundan 455 sene evvelinde yapılan bir kilise var. Temelini o kilise şeyi içerisinde çizgi çekerek yapmayı düşünüyorlar ellerine göre, Rus subaylarına göre. Bunu duyan bizim dedelerimiz, madem sınırı kilise taşları olduğu yerden çizecekseler, o zaman biz bunu şimdiki var olan çizilen bir yere taşıyalım diye karar alıyorlar. İşte ellerinde, özür dilerim söyleyeyim, öküz arabası deriz. Eski şeyde orijinal söylesek bu şekilde bu taşları alıyorlar. 700-800 metre işte arkamızda görülen dağın kısım eteklerinden sabaha kadar o taşları taşıyorlar. Daha sonra diğer günde heyet geldiği zaman Rus subay sorar. Der ki nerededir, gösterin bize. Diyorlar ki filan yerde, gelin gösterelim. Şimdi var olan şu andaki çizilen yerde gösteriyorlar. Rus subay bakıyor, diyor ki ya benim haritaya göre aşağı yukarı 700-800 metre güney tarafında kalan bir yer. Diyorlar ki yok, burasıdır. O zaman diyor ki madem bu kadar ki uğraşmışsınız, o zaman var olsun burası olsun diye o sınırı çiziyorlar.
შვიდი თვისა ბულუთიო.